Kanka şu ayağı sallamaya da mı utanmıyor? Salla bakayım.
Neyine utanıyorsun?
Bu topuklarını dişletiyor. Bak.
Evet.
Midem bulandı.
Kölelerim vardı, işletiyorum.
Hiç utanma da yok, arlanmayı zaten geçmiş. Kendim bıçakladım. Bugün sizin için önemli bir gün. Şanslısınız bakıyorum.
Aynen öyle, şanslı.
Heyecan var değil mi?
Yok.
Muti demiyor. <laughs> Hamza bir şey beğenmiş, onu da ifşa edeyim. Kaybettim ya, bu değil. Regloji diye bir sayfadan bir şey beğenmiş. Karım neydi lan?
Erkeğin antidepresanı karısı.
Erkeğin
Öyle mi Hamza? Depresyon mu? Senin elin ayağın rahat durmuyor mu ya? Kırayım mı kemiklerini senin? Bugün yaptığınız her şeyi satın alıyorum.
almayacaksın. Enayi gibi ortada böyle kalacak.
Enayi gibi kalmayacaksın. Sanatçılara verdiğim değeri ben bu videoda göstereceğim. Buradan düştüğümü düşünsene ya. Teras olduğu gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Niye o zaman heyecan yarattı? Picasso'ya demişler hayır da 1 milyona satıyorsun tabloyu. 10 dakikada çizdiğin şey, diyor ki o da 20 sene bir dakika.
Aman tanrım.
O yüzden biz sanatçıya değer veririz. Bırak artık şu illegal bahis. Evini arabasını kaybetti ya.
Şu videodan sonraki ve arabayı kaybettik göreceğiz de neyse.
Ne dedi ben anlamadım.
Görüşeceğiz.
<laughs> Nasıl ya? Benzerse aynısı olursa alacağım. Almazsam en adi şerefsiz köpeği.
Tamam.
Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün ekibin heykelini yaptığı şeyleri satın alıyorum lan! Ört şu topu.
Göz gördü mü gönül katlanır.
Gözüm kayıyor bire. Kim ne derse desin ben topukçuyum. Ben niye Fenerbahçeliyim sanıyorsun? Fenerbahçe nerede yapıyor antrenmanlarını? Topuk yaylası. Yanımda ekip üyelerimiz var. Kendileri çok sıkıntı. Bulur üyesiydi geçen sene Hamza, değil mi?
Aynen öyle.
Neden ayrıldı?
Alışamadık.
Hamza, Fatih, Furkan var. Bugün heykel yapacaklar arkadaşlar. Neye benzetirsen yaptığın heykeli onu satın alıyor. Her şey olabilir. Hayal dünyanıza bırakıyorum.
Denizlerde dalgalandı.
Sınır yok. Sınırsız, full aktif hazır.
Külçe altını yapsam alacağım.
Külçe altını yaparsan alacağım.
İnandın mı kanka sen?
Almaz ama.
Parıldasın, birebir aynısı olsun ama.
İnanmıyorsan kalkıp giymişim böyle 30 liraya girilen kulüplerin bodyguard'ı gibi. Kendini bodyguard sanma, bizi de boş sanma.
Yüzüm ekranda.
Tamam, videomuzun konusu bu değil. Çok da üstüne geldim topuk konusunda ama alan bile şuna demode der.
Buna halan demode mi der?
Alanı iyi. Yeter vurma. Sema beğenmeyecek beni.
Zaten bu halimi de pek tutmuyor.
Hazırsanız Nevale'yi getiriyorum. Şöyle bir kilimiz var abi. Kokla. Kil de kil. Oğlum mal mısın sen? Ne bu ağzına atıyor. Başımıza iş açacak yani. Ağzında mı yaptın bunu?
Evet.
Bu beni korkuttu bak. Sanatın oğlu olabilir bu. Ah kokla. <laughs> Niye koklatıyorum ki? Bir de boyalarımız var. Yaptığınız şey çok benzemesi gerekiyor. Hatta aynısı olması gerekiyor ki ben para verip satın alayım. Her şey dediğim gibi. Laptop yapabilirsin. Hepsini yapabilirsin. Tek şartımız var. Videoyu <laughs> hayal gücünüze bırakıyorum. Parası mühimmat değil. <laughs> Cephane değil o. Ben de kendi büstümü çalışacağım kenarda. Böyle bir şeyler yapacağım. Naçizane. Hani diyorlar da evli adam olunca video şey, bunu bile yaparım. Bunu böleceğiz önce. Herkesin bir hakkı var.
Hemen başlamamız lazım.
Hemen.
Başladı, bitti süre.
Mr. Beast ekibinde şunu yapamazsın.
Ya abi yaptığına bak.
Bitti video ama şimdi yarra. Bakarak yapabiliyoruz mu?
İstediğin gibi. Süreniz 20 dakika, 20 dakika içerisinde ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Süreyi başlatacağım böler bölmez.
Yeni telefon çekmişiz.
Büyük büyük dediler, klasmış. Çok iyiymiş lan bu.
Oo, kalın geldi.
Şu Hamza ekmek bölüyor.
Kanka çok verdin.
Hamza'nın, şu Fatih'in,
<laughs>
bu da Furkan'ın, bu da benim. Başlayabiliriz, süreniz başladı.
Su getir su.
Suyu ne yapacaksın abim sen?
Kanka bu kuruyor.
Bıçak falan yok mu abi?
Islatacağım, böyle yapacağım.
Aa, alın su. <laughs> Abartma Hamza.
Vallahi çok acıdı.
Az kalsın kil alıyordum. CSGO'da kil alıyor.
Buraya kadar anladınız mı?
Yeter vurma. Sema beğenmiş.
Zaten bu halimi de
Ben görüyorum şu an ne yapacağını. Tost makinesi mi yap? Şu ne?
Harman Kardon.
Harman Kardon hoparlör 7000 lira.
Harman Kardon derken Real Madrid kadrosu.
Harman.
İpucu vermek için size bir şey yapacağım şimdi. Gerdanlık. Bunu bile yapabilirdiniz. Sadece dikkatli düşünün, Matrix'ten çık. 1,5 dakikanız doldu bile.
Kaçta bitiyordu?
20'de biter.
yaparım.
Hamza'nın geçmişi var bu arada. Kendisi kül tabağı üretti bir süre.
İlk hedefimiz küllük yapmak.
Kil işinde riskler neler?
Ölüm tehlikesi çok.
Hiçbirini öldürdün mü? Muhammed nasıl gidiyor?
Güzel 10 numara.
İyi gidiyor mu şu an işleriniz?
Çok iyi kanka, işler yolunda.
Ben de şurada bir büst çalışayım. Artık kimin büstü siz bileceksiniz. Telefonun anasını siyah almam lazım bir tane. Bu kombinim işinde. Atari CD'si mi o? Ne kanka?
RAM kardeşim.
Sen Remi yap zaten. Alırım ya.
Dedenim ben seni.
Kanka Harman Kardon tost makinesi değil.
Kordon.
<laughs> İzmir Kordon Alsancak.
<laughs>
Gazapizm. Her şeyi yapabilirsin ve gerçekten Harman Kardon mu? Bu da baksana şey mantı açıyor sanki ya. <laughs> Annen desek gel oğlum şu mantıyı kes, kesmez. 4 dakika geride mi kalıyor? Neler oluyor? Ekip çıldırdı. Hamza'nın deneyimi beni çok korkuttu.
İlk hedefimiz küllük yapmak. Aynen öyle.
Bir dakika, bu bir yarışma mı?
Kanka bozacak. S**erler.
Ben kazanamıyorsam kimse kazanamaz.
Kardeş vallahi.
Nereden kardeşin oluyorum lan?
Hayda.
Beyler ortam gerilmesin beyler.
Ben burnu yaptım şimdilik. Kısmet soracağınız ya var. Furkan kaç para o? Vereyim yapma. Uğraşma.
Ver lan 2,5.
2500 lira mı o?
Evet.
Nasıl alacak genç? Tamam yeter oğlum. Sema beğenmiş.
Zaten bu halim.
6 dakikanız geride kaldı. Türkiye ayakta mı?
Hayat devam etmektedir. Zaman hızla geçmektedir.
Şu girişi çok etkili benim.
Hayat devam et.
Bıçağı ödünç alabilir miyim?
Tabii.
Hayda, niye veriyorsun oğlum, enayi misin lan, o yaparsa o da. Bu arada arkadaşlar hiçbirininki benzemezse en benzeyeni satın alacağım. Onu da belirtmekte fayda var kamuoyuna. Hamburger mi yapıyorsun cidden ya?
Hayır abi.
Kendinizi aç gibi gösteriyorsunuz yani insanlara. 13 dakikanız kaldı. Daha bu kadar mı yapabilirim? Furkan yaklaştı gibi. Korku bedenimi sarıyor.
Elleme lan elleme.
Seninki nasıl oldu Fatih ya? Bakayım mı be? Oha lan çocuk harbi aynısını yapıyor.
Eyvah.
Kimse kolay olacağını söylemedi. Hadi! Süre bitiyor.
Hayat devam etmektedir.
Hamza ne yapıyorsun bak çok korkutuyor beni ya. Deneyim var.
İlk hedefimiz küllük.
Fatih baksana ince detayları bile sık okuyup dar ediyor. Nasıl dojum lan sen biliyorsun.
Darlıyor.
İnce eleyip sık dokuyor.
Sen de her yapma biliyorsun ama.
İnce eleyip sık dokuyor.
Hayda tamam beyler, kavgaya gerek yok aranızda.
Oğlum senin gibi cahil cühela velet mi?
Tamam beyler lütfen.
Oo!
Sakın ola birbirinizin eşyalarına zarar vermeyin.
Bu oyunlara gelmeyin, bizi birbirimize kırdırmaya.
Sen şu oturuşta zaten.
Sen bilmezsin, namaz kılarken de böyle.
Saçmalama. <laughs> Süre yarıya geliyor, 10. dakikanın içine girmeye başladık gibi. Beyler bakın korkutmaya başladınız beni. Hırs gözünüzü bir... Kaç para lan o?
7000 lira.
Sana 7 yapalım.
Tamam iyiymiş o zaman. Gidip de 1 milyon liralık bir şey yapmayın, ona biraz zorlar beni. Yani şuraya bir heykel çakayım da seriden. Siz elinizi niye suya bandırıyorsunuz? Daha mı iyi oluyor?
Anlarsın, yap bir kere. Kül tabağımız hazır.
Bu kadar ciddiye alma. Bir info vereyim. Ödülü kaybetmemen için. Buradaki kabarık buradaki içine göçüyor. Her şeye dikkat edilecek.
Bittikten sonra kardeşim.
Ne olacak o bittikten sonra?
Al.
Ama içi de dolu olmak zorunda. İçindeki ses kartlarını yapmayacağım mı oğlum?
Kanka adamı ben bunu fişe tak.
Tamam hadi biz böyle de kabul ediyoruz. Oğlum ne bonkörüm lan bugün. Heykelimin aşamaları.
Ona la Nemrut mu yaptı?
Yok la görmüyor musun? Saç detayı bile var. Finalde kim olduğunu öyle bir anlayacaksınız ki ah diyeceksiniz böyle konuşmasa. Ben şu an ellerimle kile can verdim diyebilir miyim? Hoca Ekmeli. Hafiften başladı yani oturma. Ben acaba heykeltıraş mıyım da haberim yok. Olabilir mi bir şey Hamza?
Olabilir aynen.
Çünkü Hamza arkadaşlar kil ustası.
Bunlar hemen kuruyor bu arada.
Ne yapıyorsun anlatsana ama. Sandviç mi yapıyorsun yani?
Hayır.
Alayım yapma yeter ki.
Boyamaya geçiyorum da reis.
Reis ben de bu
Ben de boyamaya geçiyorum.
Bitti mi? Bunlar ne güzel gösteriyor, sen niye göster? Şey mi bekliyorsun böyle yeteneksizsiniz de oluyor ya. Adam mesela bir şey yapıyor, jüri böyle yapıyor. Bir vuruyor toz. <laughs> Asıl resim o mu? O mu olacak yani şimdi?
Aynen öyle.
Sen küstahlık yapmam lazım burada. Her detayına bakacağım. Renginden tut çip kısımlarına, etiket kısımlarına kadar. Unutmayın. Ben topuk 10 dakika uzatacağım. Bir kişi eleyeceksiniz aranızda oylamayla.
Yok, benim kardeşlerim kazandı.
Okeyseniz. Kardeşlerini yiyeyim. Benim heykel kendini aşmaya başladı. Ciddi ciddi oluyor bu arada. Sen ne yapıyorsun şu an?
Renk karıştırıyor, palet yaptı kendine la.
Oha bu adam hak etti yani. Benzemese de Furkan kazansın diyenler. Son 3,5 dakika boyamanız bitmez. Eleyin bir kişiyi 10 dakika daha uzatın. Gönül rahatlığıyla ödülünüzü alın. Bitmezse hepiniz yanacak. Bu böyle kalırsa istediği kadar benzesin almam. Ya da arkası o renk kalırsa hayatta almam. Bir kişi eleyeceğiz la. 3 dakika kaldı la.
Hayat devam etmektedir.
Aha oğlum çeksene elini, alsana şunu önüne. Çok iyi, Stephen Hawking oldu. Son 1,5 dakika. Mümkün değil yetişmesi. Oha. Beyler tamam sakin olun. Son 40 saniye. Benim heykel bayağı değişik bir hal almaya başladı. Ayakta tutamıyor. Enes Batur alkol.
Siktir git vallahi. Siz çok yanlış adamsınız ya. Ben sizi kandırdım.
Nasıl kandırdın?
Aslında hiçbir zaman Harman Kardon yapmamıştım. Apple TV.
Süre bitti. 4 saniye geçti. Kayıtlardan bakılacak. Fatih ne zaman bitirdi? MasterChef Mehmet ben. Siker.
Apple TV yapmıştım.
Apple TV böyle bir şey mi?
Değil.
Evet, geri bak.
Görünüyor mu kamerada bu? Kara delik gibi yapmış. Benim delik gibi. Apple TV ne tam olarak?
Apple TV televizyon.
Televizyon olduğunu iddia ediyor.
Yani uydu gibi düşün.
Bu mu?
Evet.
Tamam alayım bunu oğlum sana.
Aynısı değil ki.
Tamam bir şey diyeceğim.
Bu ne o zaman?
Hamza'nın artık çöpleri var ya şunlar. Onun aynısı.
Tamam, bunu saymıyoruz o zaman. Senin projen bu mu aga?
Ama yapalım. Evet.
Al projeni eline. Seninki bitti mi?
PlayStation 5.
Ne?
PlayStation 5.
PlayStation off.
Bu PlayStation 5 diyen var mı ya? Dondurma var ya bir tane bu. Sana göre alıyorum.
Tamam hayır P yazıyor kanka, onu da yazdım ya.
Direkt harflerle PlayStation yazsaydın.
Hayır ama belli yani PlayStation.
Sen küstahlık yapmaya geldim buraya. Hepiniz onar dakika vereyim, efendi gibi yapın. O şekilde bitirelim. PlayStation 5'e benziyor mu?
Kanka PlayStation 5 ya hadi kanka yemeyin.
Bayağı dürüm.
Şu RAM'e mi benziyor?
Diş jeli ona daha çok benziyor.
32 GB RAM kardeşim. Bir saniye hemen göster.
Tamam, aç orijinalini aç.
Şekil benziyor mu? Benziyor.
Kanka çentiği nerede?
Renklendirim.
Altında.
Bak bir dakika, ışık bir tutayım mı kardeşim? Bak çentimenti her şeyini yaptım ben.
Vengancası nerede? Şu alttaki çıntıklar nerede?
Aha bir dakika. Aha bak ama süre bitti o kadar ama.
Beyler sizde iş yapamam anasını.
Bak.
Siz challenge'a katılmaya, heykel yapmaya değil beni dolandırmaya gelmişsiniz.
Tam buna bak.
Allah belanızı.
Almayacaksan niye alacağım?
Vallahi alacağım. Arman Kardon'u yapsan en yaklaşan sendin zaten. Şu incelmesini yapabilirdin. Buraya doğru böyle açılıyor. Böyle açık değil. Seninki böyle ama. Son 10 dakika veriyor. Harman Kardon'u döndürmek için bir şansın var. Apple TV'den yürüyeme.
Kanka anasını s**tin zaten 50 yere. Ben ne yapayım?
Bitir, adam gibi bir şey yap, alayım.
Kanka bitirdin zaten.
Mızıktın mı lan?
Ben bir şey demiyorum. O birebir PlayStation.
Son 10 dakikanız başladı. Masaya baksan altılı masa. Davut Güloğlu nereden? Ahmet Davutoğlu diyecek. Sanatınızı s**eyim ya, yanlış anlamayın. Çok iyi oluyor ya. Karın kası da yapıyorum.
Bu yapışmıyor ki ya. Kaldırmasam yerden.
Tam kaldırmayabilirsin. Mertcan Bahar yaptı deme de bunu. Michelangelo yaptı de. Eserimin adı da Yorgun Demokrat.
Yorgun demokrat.
Koy bunu müzeye, 10 milyon dolar almazlarsa en adi.
Onu biz yapsak der buna yap.
Siz yapsaydınız.
Yarram. Aynen kanka. He he.
Mal varlığım siz. Türkiye'nin en iyi heykelini yapmak benim işim. Bizim ortaokuldaki Atatürk büstünü ben yapmıştım bu arada.
Nasıl ya?
İMKB Ortaokulu'ndaki Atatürk büstü vardı, onu ben yapmıştım.
Aynen.
Git bak kardeş.
Nereye bakacağım?
Kime sorsan göster. Oğlum aşırı zevkli bir şeymiş ya. YouTube'u bırakıp bu işe mi başlasın? Son 6 dakika. Şimdi bunu boyayacağım ben. Fırça nerede? Bütün fırçaları cidden kullandınız mı ya?
Ben ellemedim.
Anası yarı. <laughs> Sana demiyorum. Ben vallahi bunu odama koyarım sanat diye. Hamza'nın oğlu olursa böyle olur vallahi.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Anımsatmıyor mu Hamza'yı? Tam benziyor demiyorum ben. Fatih bilgisayarına boya döktü.
Ya ama umudunu hevesini gerçekten alacak mı PlayStation?
Ne olacak ama?
O parke senin yaptığı şeyden pahalı.
Nasıl yani parke pahalı ya?
Demin kilinden pahalı.
Pahalı mı?
Hayat devam etmektedir. Zaman hızla geçmektedir.
En çok benzeyen kazanacak. Hak yemek yok ya bizde. Keşke her gün heykel yapabilseydim. Babam engel oldu. Kanka yemin ederim bak, sanat sergisine koy sanat diye yutar insanlar. Öyle bir şey olmadı mı ya?
İşin gücün taş.
Baksana badana fırçası bu <laughs> rulodan alsaydı.
Dayı
Aynı paraydı o.
Böyle hassas şeylerle boyanır bu. Bu ne kadar sürede kuruyor? Hamza.
2 güne falan.
2 gün mü? Yemin etsene.
Valla.
Kanka bir PlayStation uğruna ana s**tin evin. Bak kolu da boyadı ya. Bu arada şaka yaptım korksun diye yüzüm düştü ama.
Aslında bu heykelde bir çığırış yok mu? Son 30 saniye.
Zamanında şu kalem var ya 10 liraya aldım. Şimdi 200 lira olmuş.
Kapat çeneni. Siz heykel yapmaya gelmişsiniz buraya. Ne bir sohbet ne muhabbet.
O ne lan?
Furkan böyle gidiyor. Süre bitti galiba. Dur bakayım. 1 dakika 10 saniye de geçmiş üstüne.
Zaten
Elleri bırak.
<laughs> Elleri kes Mamadou niye?
Yan yana koyalım, bir şu masayı alalım. İnşallah en ucuzu benzemiştir. Sergi ışığımız da geldi. Bugün sanat galerisi. Sanat galerimize hoş geldiniz efendiler. Yarın Cumhuriyeti ilan ederim. Umurumda olmaz. Sırayla bakacağız projelere. Önce benimki Yorgun Demokrat adlı şaheserim. Çok iyi durmuyor mu? Bir de kafa sallanıyor. Benim sanat eserim böyle. Tabii siz bana bir şey almayacaksınız, ödeme yapmayacaksınız. Garip ama.
Bunun neyini ödeme yapalım? Ahmet Kaya parası ne ki?
Ahmet Kaya mı bu?
Yorgun Demokrat.
Ahmet Kaya değil mi Yorgun Demek?
Ha.
Ahmet Kaya'nın bir şarkısı bu. O zaman dansöz de Serdar Ortaç mı sence?
Pardon.
Furkan'ın projesi ekran kartı yap.
Ekran kartı değil kardeşim bu. RGB 32 GB.
Bunun neresinde 32 GB yazıyor? Ben 10 GB daha alabilirim.
Model bu zaten. Bak 32 GB'lık zaten bu.
32 GB'lık sadece böyle rengarenk.
Bunun 12'li yok mu?
Yok kanka.
Kanka. Ne dedim ben en başta? Arkası böyle mi? Patladı. Hamon'unkine bakıyoruz. Hiçbir değişiklik yapmamış. 10 dakika boyunca yatmış. Şu yamuklukları bile düzeltmemiş.
Düzelttim dayı da elle elle.
Ki al... Nasıl elle?
Elliyor yamuluyor.
Bunu ben yamultmuşum kanka, mümkün mü?
Evet.
Aynısını getirmiş, değişiklik yapmış gibi, hani kaferde olur ya.
Götürüyor dönüp geliyor bir daha.
He. Hamza, al senin sanatın işte. Bu mu sanat? Bu sanatsa ben.
Ben travesti.
Şimdi geldik Fatih'inkine.
Kaldırma. Bu harman zaten ağır olduğu için kaldıramayacağım.
Oğlum sen bunu nasıl yaptın?
Kağıtla yazdım, yapıştırmak için de boya kullandım.
Sadece şu sembolden dolayı daha ne olacak?
Üstelik kalk, telefonu ver.
Müzik mi çalacak bir daha?
Telefonu ver. Evet.
Açma kapama tuşu. Dur mesela. Ben diyelim aldım bunu. Mesela buradan açtım.
Ses bundan gelmiyor kardeşim.
Bakın akşama kadar beni burada eşek gibi beklettiniz. Çıkan sanat buysa sizin sanatınızın. Herkes sıraya, zaten Hamza direkt elendi. Benim heykelim hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim bu arada?
Bok gibi.
Yediremiyor. Kendi yapamadı ya.
Kanka hırs yap.
Realistik bir bakış açısıyla sürrealist bir yorum katmış.
Değil mi?
Yorgun Demokrat'a.
Bak bu adam anlamış. Hamza al bunu <laughs> anana göre. Büyük karar anı. 2700'lük mü 7000'lik mi?
Objektif olun.
Hepiniz bugün çok... <laughs> Bugün burada hepiniz emek verdiniz, emeğinize sağlık ama Hamza'nın sanatına sadece bunu diyorum. Bu mu sanat? Fatih ile Furkan'ın iki eseri beni etkiledi. Detay olarak baktığım zaman ne bileyim bir iki kat yapabilirdin, o katılığı verebilirdin, arkasını boyayabilirdin. Sen demişsin ki ben bedavadan alayım remi.
Kurusu o taş gibi olur.
Ya benim bombesi bile var, ne anlatıyorsun?
Yamuk.
Evet, o da bana bak.
Kırığı da var.
Bir de tuşlarına bastığın zaman içine göçüyor.
Ama şu kadar detay hiçbirininkinde yok.
Oradan da bir artı aldı.
RGB ışıkları, çipleri, girintileri, çıkıntıları, çentikleri yan yana koy.
Çip dediğim buysa
Yani çentik bu kadar oldu yani. Yapmıştım hepsini tas tamam, biliyorsun ki saldırıya uğradı.
<laughs> nasıl alırım? Yazının rengini bile yapmamış.
Şuradaki elinde gitti ama beyazdı.
Ona bile üşenmişsin.
Tamam hadi ben kırayım. Burası kırmızı, burası pembe, böyle bir pembe mi var?
O zaman pembe boya alsaydı şimdi ben de onu mu şey...
Hadi. Pembeyi karıştırmak için kırmızıyla beyaz.
Aa, doğru. Ben bir Hamza'nın da fikrini almak istiyorum. Küllükçü Hamza.
Bunlar hemen kuruyor bu arada.
Elinde dağıt.
Sence hangisi daha çok?
Bence Harman Kardon.
Ben de öyle düşünmüştüm. Yalan yok.
Oha! Pardon içi patlar.
Burada zaten olayı kapadı.
Boya.
Arkasında boyamış. O yüzden senin sanatına sadece ben bunu yaparım.
Çaktır çaktır.
Muhammed Fatih kazandı. <laughs> Kendisine çok teşekkür ediyoruz yarışmamıza katıldığı için. Ön elemeler geçti. Daha bunun çeyrek finali var, yarı finali var, finali var. Diğer bölüm sen, Caner, Umut.
Ben o bölüme gelseydim.
<laughs> Kaç para? Tam bana fiyatını göstersene. En ucuz sitedekine bakalım. 5800 lira.
5000 at 5000. Bir de 5000'e de var.
Hamza ne düşünüyorsun? Kaybedenlere de bir soralım.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşün?
Çok iyi düşünüyor.
Ben aldığım için mutlu musun?
Ciddi söylüyorum. Hakkının yendiğini düşünüyor musun?
Tabii düşünüyorum. O ayrı konu ama hayırlı olsun.
Hakkın mı yendi?
Aynen.
Peki El Nasır'a mı gidersin?
<clears throat> Ne alaka?
<laughs> Soruyorum, gider miydin yani teklif gel?
Giderdim.
Sen bir haramisin ya. Bırak hakkım yendi. Sen gerçekten haram.
Hiç sevinmedin mi?
Hayır, sevinmedim tabii ki. Sevinecektim ama içimdeki bütün sevinçleri öldürdün. Şu güzide eserimi.
Güzide aileyle bu konunun hiçbir alakası yok.
Hiçbiri çalışmadı.
Ben sana hatta bir şey açayım.
Hiçbiri çalışmadı.
Güliz aileymiş bu ya. Seni bozar mı Furkan?
Saçlarında.
Fatih ay sonu sana ekstra 5000 lira daha vereceğim ya da Harman Kardon alacağım.
Oo ver.
Ha işte anladın mı?
Ver. Hayır hayır.
Onu diyor.
Ama armanı ver.
Sen açlıktan ölmesi gereken bir adamsın. Bu yetmiyor. Harman Kardon diye tutturdu. Ben 5000 lira atıyorum kardeşim. İster Harman Kardon, istersen bak buzdolabını doldu kocaman. <laughs> Kolay dolmuyor zaten.
Hayatımı taş geçmeyi bırak artık.
Muhammed Fatih Durak 5000 Harman 4 lira da havale parası. Ananız. Şu şekilde geçti. Para düştü mü kardeşim hesabına?
Aha.
Son kurşununmuş yani senin. Bu para gelmesi bitmişti.
Benim 0 lira. Bitti. Öyle çalıştım oğlum işte.
Hayırlı uğurlu olsun diye alkış lütfen. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekibi uzun zamandır bir şeyler dağıtmıyorduk. Tek yiyen tek ölür diye. Dedim böyle bir video çekeyim. En yetenekli olan kazandı. Hiç beklemiyordum ama çok detaylı şeyler çizmişsin. Yani burada ihtiyacın olan şeyi düşünmemen gerekiyor. En basit ne çizebilirim ve neyin çakmasını alamaz diye düşünmeniz gerekiyordu.
Detaylarda boğulmamalı.
Bu adam düşündü. Bir saati vardı heykel yapmak için. 45 dakika bıçağını biledi. Video beğenmişsiniz de dislike atıp yorumlarda küfürler <laughs> savurmayı unutmayın. Abonelikten de çıkın. Beğendiyseniz de like, yorum, abone. Biliyorsunuz siz yapmanız gerekeni. Benim takipçilerim ne mi yapar?
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Ben bir daha kayıt alabiliyor muyum?
Bir daha kayıt olabilirsin Discord'dan şurada.
Tamam.
Ben parayı geri atmayacağım ha. İsteme hiç.
Atmayacaksın zaten. Yemin ederim istemiş. Yemin ettim oğlum, Kur'an evliya çarpsın. Hayırlı uğurlu olsun. O para senin hakkında, anın gibi.
Efendim?
Anın nak sütü gibi helal olsun sana o para. Muhammed'e bir alkış. O ne?
Bunu da temizleyeceğiz evde.
Nasıl yani? Oğlum yapma Fatih!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aha Hamza çok sinirli. Ben kaçarım aga. Bunlara yol açacağını hiç düşünmemiştim. Ben sadece ekibime bir şeyler dağıtmak istedim.
Neredeyiz? Anasını aha orada. Aynısı yok da 5000 liraya olan bir tane var. Bak nasıl benziyor görüyor musun reisi? 5100 lira. Enayi parası.